Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi. Dünyanın en çok tercih edilen kripto parası olan Bitcoin uzun süre sonra tekrar on bir bin doların üzerine çıktı. Bitcoin'in değeri pandemi krizi ortaya çıkmadan önceki Şubat ayı seviyelerine yükseldi. iki bin yirminin en yüksek değeri olan on bir bin yüz seksen dolar seviyesine kadar çıktı. Dolardaki değer kaybının etkisi ile pazartesi günü Bitcoin yüzde on üç değer kazanarak son üç aydaki en büyük kazancını elde etti. Bitcoin'in bu yükselişi altının rekor kırmasıyla paralel bir gelişme. Altını destekleyen faktörlerin listesi oldukça uzun. Jeopolitik gerilim dünyada artıyor, reel faizler sert düştü, dolar zayıflıyor. Tüm dünyada hükümetler ve merkez bankaları ekonomilerini desteklemek için daha önce görülmemiş büyüklükte teşvik paketleri açıklıyor. Fed'in finans sistemine büyük miktarda para pompalaması altın fiyatlarının rekor seviyelere çıkmasına neden oldu ve bu durumda kripto paralardan özellikle Bitcoin ve Ethereum'u olumlu yönde destekliyor. Yine altını yukarı iten etkenler Bitcoin ve Ethereum için de geçerli. Ons altının fiyatı bugün bin dokuz yüz seksen bir dolara çıkarak rekor kırdı. Bitcoin de diğer değerli madenler gibi enflasyon ve kurdaki değer kaybına karşı bir çözüm olarak görüldüğü için altına paralel olarak değer kazandı. Bitcoin tarihi zirvesine iki bin on yedi yılında on dokuz bin yedi yüz seksen üç dolara çıkmıştı. Bitcoin son iki aydır dokuz on bin dolar aralığında sıkışmıştı. Bitcoin son bir yılda yüzde elli yedi değer kazandı. Altında ise bu kazanç yüzde yirmi sekiz oldu. Hisse senetleri piyasasında değer kazancının sınırlı olması Bitcoin'i kimi yatırımcılar için çekici kılıyor. Altının tarihi zirvesine çıkması ve Bitcoin'in hisse senetleri piyasasıyla olan ilişkisinden ötürü değerinin daha artabileceğini tahmin ediyorum. Doların diğer para birimlerine karşı değerini ölçen dolar endeksi ise değer kaybediyor. Goldman Sachs doların önümüzdeki on iki ay boyunca yüzde beş daha düşeceğini tahmin ediyor. Dünya rezerv parası olan dolar adeta eriyor. İşte burada değerli madenler ve kripto paralar gözde olacak. Amerikan Wall Street Journal gazetesi pazartesi günkü haberinde doların değer kaybetmesinin değerli dolarla ölçülen metaların yararına olduğunu, bunun da kripto paraların değerinin artmasını sağlayacağını aktardı. Bitcoin'in on bin dolar olan psikolojik seviyesini geçmesi sonrası önümüzdeki hedef artık on beş bin dolar seviyesi. Değerli arkadaşlar, Bitcoin için çok önemli iki tane daha gelişme oldu. Birincisi, dünyanın en büyük kredi ödeme şirketi olan Visa, ilerleyen dönemde Bitcoin, Ethereum ve Ripple'ı kullanabileceğini söyledi.
Visa'nın dünyada bir nokta iki milyar müşterisi bulunuyor. Yine Amerika'daki Bankacılık Denetleme Otoritesi olan O C C, A B D'deki bankalar müşterilerinin kripto para anahtarlarını saklayabilirler dedi. Bu gerçekleşirse artık bankalardan kripto para alınıp satılacak. İşte bu durumda Bitcoin, Ethereum ve Ripple'ı astronomik düzeye götürebilir. Değerli arkadaşlar, kripto paralarla ilgili yapmış olduğum son videolarda kripto paraların yatay süreçte olduğunu ve burada yatay süreçte önemli bir güç topladığını, kripto paralarda çok sert yükselişlerin olabileceğini söylemiştim. Bakın burada Bitcoin'de sert hareketlere günler kaldı demişim. Ne zaman? Bir hafta önceki Bitcoin burada dokuz bin dolar civarında. Yine daha önceki videom Bitcoin mi Ethereum videosunda da değerli arkadaşlar Ethereum'un kendisini ikiye katlayabileceğini ve burada yine kripto paralarda yukarı yönlü hareketin hazır olduğunu, her an yukarı yönlü çıkışın oluşabileceğini dile getirmişim. Yine geriye gidersek yine Bitcoin köşeye sıkıştı. En son bu seviyelerde iken videosunu da yapmışım. Bu da üç hafta önceki videom. Bu videoları değerli arkadaşlar şu bölgede bulabilirsiniz. Kripto paralardaki değişime baktığımızda Bitcoin yüzde on sekiz nokta seksen yedi oranında değer kazandı son bir haftada. Yine Ethereum yüzde otuz oranında değer kazandı. Ripple ise yüzde on üç nokta altmış iki oranında değer kazandı. Kripto paralardaki yükselişi ateşleyen en önemli faktör elbette altın fiyatlarının yükselmesi. Diğer etken ise A B D dolarının gelişmiş on ülke para birimine göre değer kaybetmesi. A B D doları son on gün içerisinde yüzde beşin üzerinde değer kaybetti. İşte bu değer kaybı da kripto paraları destekliyor. A B D dolar endeksi doksan üç seviyesine kadar gerilemiş durumda. Buraya yüzlü seviyelerden gelmişti. Yine altın, gümüş, ethereum ve Bitcoin'e birlikte bakıyoruz. Altındaki yükseliş gümüşü arkasından sürükledi ve bu sürükleme sonrasında Bitcoin ve Ethereum'un da yukarı yönlü harekete geçebileceğini söylemiştim önceki videolarımda ki burada Bitcoin dokuz binli seviyelerde bulunuyordu. Ethereum ise iki yüz onlu seviyelerde bulunuyordu ve ikisi de çok sert yukarı yönlü hareketler yaptılar ve altının izindeki hareketlerini devam ettiriyorlar. Yine Ripple ise görmüş olduğunuz gibi oldukça zayıf kaldı. Ripple'da da ben önümüzdeki günlerde bir hareket bekliyorum. Bu Ethereum ve Bitcoin'deki yükseliş sonrası Ripple'da da önemli sert hareketler gözlemleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, yedinci ayın on yedisinden itibaren değerli metallerde ve kripto paralarda hareketlilik oldu. Burada altın yüzde onun üzerinde değer kazancı sağladı. Yine baktığımızda gümüş yüzde otuz sekiz oranında yükseldi. Platindeki kazanç yüzde on sekiz oranında gerçekleşti. Paladyumda yükseliş olarak yüzde on dokuzu gördük. Yine Bitcoin'de yüzde yirmi üçlü seviyeleri gördük. Yine Ethereum'da ise yüzde kırklı seviyelere kadar bir yükseliş oldu. Elbette buralarda düzeltmeler de söz konusu.
Ancak değerli metaller ve kripto paralar önemli ölçekte değer kazancı sağladılar yatırımcılarına. Bu grafiğimizde de Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve Ripple'ı birlikte görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum'un önemli ölçekte yükseldiğini gözlemlemekteyiz. Yine Litecoin ve Ripple da yukarı yönlü harekete başlamış durumda görünüyor. Önümüzdeki çok yakın zamanlarda Litecoin ve Ripple'da da yukarı yönlü hareketin gözlemleyeceğimizi düşünüyorum. Bitcoin altın oranında altının lehine bir gelişme oluyordu ve şu bölgedeki düşen trend çizgisi kırıldıktan sonra Bitcoin lehine bir önemli gelişme söz konusu. Burada çok sert bir çıkış yaptı Bitcoin ve Bitcoin altın oranı beş altmış bir seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki süreçte altı altmış yedi seviyesine doğru bir hareket gelişebilir ki burayı da aştıktan sonra Bitcoin on beş bin dolarlı seviyelere ulaşabilir. Bitcoin'e bir haftalık grafiğimiz üzerinde bakıyoruz. Bakın daha önceki zirve olan on dokuz bin seviyesi ile on üç bin yedi yüz altmış dört zirvelerini birleştirdiğimizde şöyle düşen bir trend çizgisi vardı. Bu düşen trend çizgisi eğer yukarı doğru aşılırsa Bitcoin'de sert yukarı yönlü hareketler gözlemleyebiliriz demiştim ve burada hedefimiz artık on beş bin dolar seviyesi olacaktır demiştim. Yine bu seviye kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi sert bir yükseliş söz konusu oldu ve Bitcoin on bir bin seviyesi üzerine çıktı. Yine şöyle haftalık kanalımız vardı. Bu kanalımızın da yukarı doğru aşılması sonucunda yeni bir hareketin oluşabileceğini dile getirmiştim. Yalnız bu kanal yukarı aşıldıktan sonra Bitcoin'de hemen yukarı yönlü hareket başlamadı ve Bitcoin burada önemli oranda güç topladı değerli arkadaşlar. Bir haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında burada on bin seviyesi önemli bir dirençti. Bu seviye aşıldıktan sonra Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin sertleşebileceğini dile getirmiştim ve burada önümüzde ilk direncimiz on bir bin dokuz yüz kırk altı seviyesi olacaktır. Onun da üzerinde on üç bin sekiz yüz yirmi bir seviyesi, daha da yukarıda on altı bin dört yüz doksan dolar seviyesi bulunuyor. Bu arada tabii ki on beş bin dolar direnci bulunuyor. Önemli bir psikolojik direnç on beş bin dolar. Yine Bitcoin önümüzdeki süreçte özellikle on üç bin dolar seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra on beş bin dolar seviyesine doğru hızlı bir atağa geçebilir. Bitcoin'de trend çok olumlu bir şekilde devam ediyor haftalık grafiğimizde. Yine R S I üzerinde de görüldüğü gibi şu yükselen trend çizgisi üzerinde tutundu ve yukarı yönlü hareket devam ediyor. R S I da orta bandın üstünde bulunuyor ve altmış altı seviyesinin üstündeki hareket devam ediyor. Bitcoin'e bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Burada uzun süre yatay bir şekilde devam etti. sekiz bin ile dokuz bin dolar arasında sıkışmıştı ve bu bandın yukarı doğru aşılması ile Bitcoin'de sert hareketin oluşabileceğini söylemiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi Bitcoin günlük grafiği üzerinde on bir bin dolar seviyesini yukarı doğru aştı. Burada on bir bin dolar önemli bir destek seviyesi. Buranın üzerinde tutunursa yukarıda on bir bin dört yüz yirmi bir seviyesi bulunuyor. Onun da üzerinde on iki bin yüz yirmi iki seviyesi, daha da yukarıda on iki bin sekiz yüz elli seviyesi, onun da üzerinde on üç bin yedi yüz doksan sekiz seviyesi. Yine günlük grafik üzerinde Bitcoin'de trend çizgileri dahilinde bakıyoruz. Şu düşen trend çizgimiz vardı. Burası aşıldıktan sonra Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında buradaki on bin iki yüz altmış dokuz dolar seviyesi de aşıldıktan sonra on bin dokuz yüz otuz altı dolar seviyesi de aşıldı ve bunun üzerine çıktı. Bitcoin on bir bin dolar seviyesi üzerine çıktı. on bin dokuz yüz otuz altı dolar üzerinde kalması önemli günlük bazda. Bu seviye üzerinde kaldıkça yukarıdaki ilk önemli hedefimiz on bir bin altı yüz dört dolar seviyesi olacaktır Bitcoin tarafında. Özetlersek Bitcoin on bin beş yüz dolar üzerinde kaldıkça hedef on beş bin dolar seviyesi olacaktır. Bitcoin altına paralel olarak hareket ediyor. Bu yönüyle altındaki çıkışta Bitcoin'in yukarı yönlü taşıyıcısı olacaktır. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi ve banka makası olmadan A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.